Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizlere soracak olursanız bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Çok merak ettiğiniz ve çok istediğiniz bir video çekiyoruz şu an.
Ama söylemeden önce kanala abone olmayanlar abone olup e, abone olanlar da bu videoya like atıp yorum yaparsa çok çok mutlu oluruz. E, bugün arkadaşlar sizlere çok merak ettiğiniz tanışma hikayemizi, evlilik sürecimizi, kaç yaşında evlendiğimizi, evlilik sürecinde neler yaşadığımızı tüm gerçekçiliğiyle ve doğruluğuyla sizlere anlatacağız.
Evet.
Evet, şimdi başlayalım o zaman. Ee, biz nerede tanıştık? Evet, sen de bekliyorum.
Sosyal medya.
Evet.
Ama tabii ki de burada birbirimizi görüyorduk yani.
Ee, tabii biz Ersan'la e, aynı semtte oturuyorduk.
Aynı semtte oturuyorduk.
Aynı mahallede değildik ama ben üst mahallede, Ersan alt mahallede oturuyordu.
Ama birbirimizi görüyorduk.
Zaten bu çevrede aynen sürekli birbirimizi görüyorduk. Ee, bir gün ben liseye giderken işte Ersan okulun önüne falan geliyordu. Orada falan da zaten görüyordum ben. Sonra işte bir gün bana yazdı merhaba falan filan. Sonra biz konuşmaya başladık arkadaşlar. Sonra sevgili olduk. Ee, sonra aradan biraz zaman geçti. Sevgililerimiz devam ederken işte Ersan abiniz naz yapıyordu biraz o zamanlar. Sürekli <laughs> ayrılıyordu, geri barışıyordu falan filan. Sonra bir ayrıldık, tam ayrıldık yani. Bir yıl falan görüşmedik.
Bir sene hiç görüşmedik hiç.
Hatta hiç görmedik bile birbirimizi.
Aynen.
Sadece ben bir kere görmüştüm seni. Böyle yokuştan aşağı iniyordun tek başına. Hatta şu koluna falan dövme yaptırmıştın.
Evet, orada görmüş beni.
Arabanın içindeydim ben ama Ersan beni görmemişti. Sonra e, günlerden yirmi altı Ağustos ama yılı bilmiyorum tam. E, Ersan'ın doğum günüydü arkadaşlar. Sonra ben dedim ki durun sosyal medyadan dedim bir Ersan'a yazayım bakayım. Acaba cevap verir mi? İşte doğum gününü falan kutladım. Doğum günü kutlu olsun falan filan. Sonra işte Ersan baktım mesajıma cevap verdi. E, o ara ben buradaki liseye gidiyordum. Buradaki liseden çıktım. Diğer üst taraftaki liseye geçiş yaptım. İşte ona oraya geçtim falan filan anlattım derken sonra bu oradaki okulun önüne gelmeye başladı beni almaya. <laughs> Sonra işte biz sevgili olduk ama ne ara sevgili olduk onu da bilmiyorum.
Biz orada gene arkadaş gibiydik.
Evet ama sevgili de gibiydik yani.
Normal.
Sen beni çıkışta falan alıyordun. Evime falan götürüyordun.
Yani değildik ama işte sonradan olduk.
Ee, sonra arkadaşlar devam et. <laughs>
Ee, sonra sonra ne oldu?
O ara ben on beş yaşındaydım. Sen on altı yaşında mıydın? Evet. Sonra bir e, dönem. Evet, bir yıl sonra da ben on altı oldum. Sen on yedi oldun.
Hı, evet.
Sonra işte bir gün ben oturuyordum. Evde otururken işte Ersan bana mesaj attı. Kaçalım mı falan filan.
<laughs> Sonra ben dedim ki ne kaçması ya?
Hayır. Önce geldik, istedik.
Hayır.
Evet. Nişan, şey yüzük takıldı.
He, evet evet. Ee, önce arkadaşlar dedik ki yani kendi aramızda bir söz yapalım. Ee, adı belli olsun en azından. Ee, sonra işte Ersan'ın ailesi geldi falan, beni istedi. Ee, birinci istediğinde dedem kabul etmedi. Böyle isteme olmaz dedi. Sonra gittiler. Sonra bir daha isteme oldu. İkinci bir istemeye geldiler. Ee, sonra ikinci isteme oldu.
Yok, ikinci istem olmadı daha.
İkinci isteme oldu.
Bu.
Oldu oldu. Geldikten sonra evlendik çünkü. İkinci isteme oldu arkadaşlar. Ee, sonra da e, dediler ki Ersan abiniz on yedi yaşında olduğu için ve ben de on altı yaşında olup okuluma devam ettiğim için dediler ki adı belli olsun ama işte benim okulumun bitmesine üç yıl vardı. Pardon iki yıl vardı. iki yıl sonra evlenin dediler.
Üç yıl.
iki iki.
Üç yıl.
Lise ikideydim.
Hayır, üç yıl. Üç yıl sonra dediler.
Lise ikideydim. Bak lise birde burada okudum. Lise ikide oraya geçtim.
Tam öyle olabilir ama üç yıl dediler.
Tamam işte anca. Çünkü neden? Ersan'ın askerliği olduğu için ve benim okulum olduğu için iki üç yıl beklememizi söylediler. E, tabii Ersan abiniz bekler mi? Beklemedi. <laughs> Beklemek istemedi. Sonra bana dedi ki kaçalım mı? Ben de dedim ki nasıl olacak hani. Çünkü gerçekten öyle şeylere cesaretim falan yoktu. Ee, sonra aklıma girdi. Nasıl girdi ben de bilmiyorum. <laughs> Sonra kaçmaya karar verdik.
Bir gün sabah
Ee, bir gün sabah erkenden uyandık. Tabii o ara Ersan abiniz araştırıyor falan. Hani diyor ki acaba otobüsle götürsem hani bir şey olur mu? Araçla mı götürsem, uçakla mı götürsem vesaire falan filan. Sonra işte uçakla kaçmaya karar verdik. <laughs> Nereye kaçtık?
Antalya, Alanya.
Alanya. Sen de hiçbir şey, her şeyi unuttun mu? Alanya'ya kaçmaya karar verdik arkadaşlar.
Ama ta iki bin on altı yılı yani.
Hı. O zaman ben on altı yaşındayım, Ersan abiniz de on yedi yaşında. Evet, biz Alanya'ya kaçtık gittik bir gün sabah. Ben okula gidiyorum diye çıktım evden. <laughs> Ersan abiniz de eve ekmek almaya gidiyorum diye çıktı. <laughs> Ve akşamına bizim ailelerimiz bizi bekliyorlar. Bizden ses soluk yok. Başımıza bir şey geldiğini falan düşünüyorlar. Bayağı korkmuşlardı. Bayağı ağlamışlar falan filan. Burada harap olmuşlardı.
Bir üç gün yoktuk.
Üç gün falan bizi bulamadılar. Daha sonra işte Ersan'ın e, telefon kayıtlarını çıkarttıklarında işte Alanya, işte şu otel, bu otel vesaire onları görünce he, bunlar o zaman Alanya'da deyip araştırmaya çıktılar. Oradaki polisler de devreye girince bizi yakaladılar arkadaşlar.
Benim en çok şaşırdığım şeydi. Ee, uçağa biz nasıl bindik?
Değil mi? Bizi o yaşta uçağa, e, uçağa yani.
Evet.
Uçağa büyük olmadan, hani büyük bir birey olmadan on sekiz yaş altısını nasıl aldılar biz de bilmiyoruz.
Uçağı aldılar, bindik, gittik, indik. Aynı zamanda otele de iyi aldılar bizi.
Aynen otele de aynı şekilde.
on sekiz yaş altıyız çünkü arkadaşlar. Otele de girdik. iki üç gün kaldık. Kaldıktan sonra polisler bizi yakaladı, buldu. Bulduktan sonra zaten e, ailelerimizi bekledik. Ailelerimizi bekleme sürecinde de Ersan abinizi bir yurda verdiler. Beni bir yurda verdiler arkadaşlar. Biz yurtta ailelerimizi bekledik gelmeleri için ama ben o kadar korktum ki e, hani ailem gelmeyecek diye korktum. E, sonra ne bileyim acaba bana ulaşamayacaklar mı, beni almayacaklar mı falan filan.
Benim kaldığım yurt bomboştu. Kimse yoktu. Sadece ben vardım. Ve içerisi kapkaranlık. Musluklardan şıpır şıpır su damlıyor. Öbür taraftan mutfakta televizyon açık. Çızır cızır cızırtılı sesler geliyor.
Ama benim kaldığım yurtta kızlar vardı arkadaşlar. E, hatta kızlar da sokağa atılmış kızlardı. Ailelerinden şiddet gören kızlar vesaire. E, o tarz kızlar vardı. Ama ben yani ağlamıştım. Sabahtan bir başladım ağlamaya. Akşama kadar ağladım. Sonra akşam ailelerimiz geldi, bizi aldı. Tekrar biz Ersan'la arabada <laughs> görüştük bizi aldıklarında. Ve sonra e, geçtik Ankara'ya, işte geldik. O kendi evine gitti. Ben kendi evime gittim. İşte şimdi sonra şimdi düşünüyoruz acaba hani geldik ama bize ne zaman düğün yaparlar vesaire falan.
Yapacaklar mı, yapmayacaklar mı?
Aynen. Devam et.
Ondan sonra ne oldu?
Ondan sonra işte e,
Ben bayağı unuttum ama ta iki bin on altı yılı ya.
şaka mısın ya? Ondan sonra biraz bir süre biraz e, aileler bir beklemede kaldı. Biz de aynı şekilde.
Bir, bir hafta falan, bir buçuk hafta.
Ama tabii birbirimizle görüşmeye devam ettik. İşte Ersan bize geliyordu. Biz, ben Ersangil'e gidiyordum falan. E, sonra da e, şey düğüne ve düğüne karar verdiler. Düğüne ve kınaya diyecektim ya.
Evet, düğüne.
Düğüne karar verdiler. Haziran ayıydı o zaman da. Haziran ayında karar verildi. Temmuz ayında da düğünümüz yapıldı arkadaşlar. Ben on altı yaşında olduğum için e, yasaktı. Yani yasak derken resmi nikah yasaktı. on yedi yaşında da aile imzasıyla oluyordu. Bu yüzden e, şey yaptık biz. Temmuz ayında düğünümüz oldu. Bir yıl biz nikahsız kaldık.
Bir yıl değil. E, Ocak ayında nikah oldu.
Gerçi bir yıl değil tam yani.
Yani dört, beş altı ay.
Aynen, bir yıla yakın. Bir de kameranın şarjı bitiyor. Bir kameraya şarj takabilir misin o ara ben anlatırken?
Tamam.
Zaten sen her şeyi unutmuşsun yani. Sen burada gözükmesen de olur. <laughs> Ee, sonra şey Temmuz'un otuz biri düğün, otuzu da kınamız oldu işte arkadaşlar. Ee, Ocak ayında da şey oldu. Nikahımız oldu. Yani nikahımız daha sonra oldu. Ee, tabii bu süreçte e, Yusra, yani ilk kızımız sekiz yaşında şu an. Yusra'ya hamileydim arkadaşlar. Ocak ayında, hatta nikah gününde hamileydim. Ee, daha sonra e, şey nikahımız oldu. Nikahımız olduktan bir iki hafta sonra da Yusra doğdu hatta. Ama Yusra erken doğdu bu arada. yedi aylık doğdu arkadaşlar. Daha sonra e, işte biraz zaman geçtikten sonra Ersan'ın askerlik zamanı geldi.
O zaman da Yusra Yusra sen askere gittiğinde kaç yaşındaydı? Bir buçuk yaşında mıydı? Evet, bir buçuk yaşındaydı değil mi?
Ben askere gittim değil mi?
Evet evet. İki yaşında çünkü kardeşi oldu. İki yaş var ya aralarında.
Yok. Bir yaşında değil miydi?
Ya bir buçuk. Bir buçuktu ya. Ee, bir buçuk yaşına geldi Yusra. Yusra bir buçuk yaşındayken babası askere gitti. Ee, bir de aynı zamanda arkadaşlar biz e, ayrı evde yaşamadık. Ersan'ın ailesiyle beraber yaşadık. Çünkü yaşlarımız küçük olduğu için hem de Ersan'ın askerlik durumu olduğu için biliyorsunuz ki askerlikte bir yıl. Hani bu yüzden e, Ersan'ın ailesiyle beraber yaşadık.
Şarj oluyor mu?
Şarj doluyor.
Evet.
Ersan'ın ailesiyle beraber yaşadım. Ee, Yusra bir buçuk yaşındaydı. Ersan abiniz askere gitti. Ee, tabii askerden de habire izin falan alıyor geliyor. Yani bir yıl yaptı ama yani sanki hiç bir yıl gibi değildi. Zaten Acemi Birliği şansımıza Ankara'ya çıkmıştı. Yani hemen görmek istediğim zaman yakındı. Ama Usta Birliği'nde Edirne'ye gitti.
Oradan ağrı.
Oradan da Ağrı'ya geçti. Evet. Ee, askerlik sürecinde nasıldı peki sen?
Sonra arkadaşlar e,
Evliydin, çocuğun vardı falan.
evet biraz zor dönemler geçirdim. Çünkü Yusra'ya çok dayanamıyordum. Hatta hiç dayanamıyordum.
E bir de ilk çocuğun yani. Başka çocuk yok, bir şey yok.
Aynen. Geceleri bayağı moralim bozuluyordu ve ağlıyordum. Yeri geldiği zaman. Yusra'ya dayanamadığım için. Sonra <laughs> sonra askerliğime bir buçuk hafta falan, on gün falan kalmış.
Yoksa benim için mi ağladın?
Ya sekiz gün falan kalmıştı. Aynen sekiz gün falan kaldı tezkeremi almama.
Hı.
Sonra bir anda doğum haberi aldım.
Bir dakika, bir dakika. Oralara niye geldin sen ya?
Ne?
Askere gönderdim. Askerde ne hissettin diyorum. Sen doğum diyorsun, şey diyorsun ya.
Tam anlattım işte. Ondan sonra
Arkadaşlar Ersan abiniz askerdeyken de ben Yiğit oğlumuz var. altı yaşında şu an, ona hamileydim. Aynı zamanda bir buçuk yaşında Yusra e, vardı. Ailesiyle beraber yaşıyordum. Tabii ki o süreç bana da çok zordu. Çünkü neden? E, eşim yanımda yoktu. Tabii ki ailesi tam destek, hani her zaman yanımızdaydı. Ama yine de insan eşi gibi olmuyordu. Bir yıl bir de yani bir süreçti. Tabii ki ben de bayağı bir zorlandım. Ee, daha sonra işte e, Yiğit'e hamileydim arkadaşlar. Ersan'ın gelmesine anlat şimdi.
son sekiz günüm falan vardı. Sonra bir baktım doğum haberi aldım. Doğum haberi alınca hemen gittim. Tezkeremi erkenden aldım arkadaşlar. <laughs>
sekiz gün erken.
Erkenden aldım. Hemen uçak biletini aldım. Ankara'ya geldim. Sonra ben e, Ankara'ya geldiğimde siz hastanedeydiniz.
Evet ama ben doğumhaneye falan hep sensiz gittim. E, o durumlar bayağı beni üzmüştü yanımda olmadığın için. Bir duygusal zamanlar yani arkadaşlar.
Ben uçaktan indim, eve geldim. Akşamına siz geldiniz herhalde hastaneden.
Hayır.
Ben sabah geldim.
Sen sabah geldin, ben zaten sabah doğum yapmıştım. Hastaneden de çıkacaktım.
Hı.
Pardon, akşam mı doğum yaptım? Hayır, ben sabah.
Sen ertesi güne çıktın ya. Ertesi güne geldim ya ben işte.
Bak ben akşam sizi aradı, seni aradıktan sonra sabah dokuz buçukta ben doğum yaptım aynen.
Sen zaten doğumu yaptın, haberin geldi. Tamam, doğumu yaptın sen zaten. O gün sen gelmedin eve, ben de gelmedim.
He doğru.
Ertesi gün ben sabah geldim. Arkadaşlar sabah erken eve geldim.
He. Tamam. Öğlene de ben çıktım geldim hastaneden.
Aynı öğlene sen çıktın geldin.
Hastaneden beni almaya bile gelmedi biliyor musunuz?
Sonra
Çünkü Yusra'cığım vardı ya, onunla ilgileniyordu. Onu çok özlemişti. Tabii Yusra da bayağı bir şok yaşamıştı çocuk. Yani iki yaşında e, eve bir geldi, bir kardeş, bir baba falan böyle bayağı şok olmuştu.
aynen.
Sonra da zaten arkadaşlar e, Ersin abimiz askerden geldikten sonra da e, biraz daha ailesiyle beraber yaşayıp kendi düzenimizi kurduk. Kendimize ayrı bir ev kurduk yani.
Sonra e,
Evet.
Aselimiz doğdu.
Asel tabii geçen sene doğdu arkadaşlar. on Ekim'de doğdu. Şu an bir yaşında. Evet. <laughs> Başka çocuk düşünüyor musun?
Şu anlık yok.
Yani şu anlık tabii ki de yok. Çünkü onu soruyorlar ya. Ee, peki evlilikten pişman mısın?
Hayır.
Hiç pişman falan oldun mu?
Hayır.
Evliliği öneriyor musun?
Öneriyorum.
Nasıl bir şey?
Yani arkadaşını bulursan güzel.
Arkadaşını bulursun.
Yani arkadaşlar yani kafa dengi.
<laughs> Doğru insan. Ben doğru insanı buldum. Evet arkadaşlar, yani evliliğimiz...
Peki aynı sorular senin için geçerli.
Tamam, söyle.
Pişmanlık var mı?
Hiç pişman olmadım arkadaşlar. Ee, hiç de pişman olabileceğim bir durum yaşamadım. Şimdi Allah yukarıda yani. Ersen abinize desem ki işte ne bileyim örnek atıyorum. Yani şunu beğendim desem hemen e, onu parası olsa da olmasa da alabilecek bir insan ki aldı da yani. Bu zamana kadar hiçbir şeyi e, gözümde bırakmadı. Ne istersem her şeyin en iyisini yapmaya çalıştı. Her şeyin en iyisini de aldı. Ee, bazen yeri geliyor tabii ki küçük tartışmalarımız oluyor. O tabii ki her evde olan bir şey. Ama bu önemli olan bu tartışmaların büyümemesidir. O yüzden hiç pişman olabileceğim bir hareketi vesairesi olmadı.
Evet.
O yüzden yani Ersin abinizi çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
<laughs> Yani hala ilk günkü gibi.
<laughs>
Hani diyorlar ya çocuk, hani diyorlar ya çocuk olunca hani değişiyor, sevgi aşk bitiyor falan.
Ağlatacaksın beni. <laughs>
Yalan arkadaşlar.
Alakası yok.
Eğer bir insanı gerçekten seviyorsanız ve aşıksanız çocuğunuz da olsa bence o sevgi ve aşk daha çok güçleniyor.
Evet.
Azalmıyor. Aksine güçleniyor. O yüzden yani hiçbir zaman pişman da olmadım. Sevgim de azalmadı. Evliliği de yani öneriyorum ama şöyle tabii ki doğru insan bulursanız güzel olur sizin için evlilik. Ama tabii bu devirde doğru insan bulmak da biraz zor.
Yani bu şekilde benim diyeceklerim de.
Evet arkadaşlar, konumuz buraya kadar yeterli düşünüyoruz.
Evet. Yani çok merak ediyordunuz. Bize sizlere açıklık getirelim dedik. Yani öyle on altı yaşında ve on yedi yaşındaydık biz evlendiğimizde. Şu anda da ben yirmi altı yaşındayım. Ersan abiniz yirmi yedi yaşında. sekiz yaşında bir kızımız var. altı yaşında bir oğlumuz ve bir yaşında daha bir tane daha küçük kızımız var.
Toplam üç çocuğumuz var yani.
Yani beş kişilik bir aile olduk.
Evet.
Erken yaşta atıldık hayata. Erken yaşta hayata atılmak nasıldı diye belki soracak olursunuz. Erken yaşta hayata atılmak da bence güzel bir şeydi. Çünkü çocuklarınla beraber büyüyorsun, eşinle beraber büyüyorsun falan. Yani güzel bence değil mi? Erken yaşta genç anne, genç baba. Ne diyorsun?
Doğru, bence de katılıyorum.
Yani zorla konuşturuyor gibi oldun ya. Konuşsana.
Hayır, mikrofon kapandı.
Hayır, kapanmıyor. Yine sesini kaydediyor senin.
Yani tabii ki de katılıyorum, evet.
Şimdi yarın bir gün otuzlu yaşlarına geldiğinde yani kızın oğlu senin yanında aynı arkadaşın gibi olacak mesela.
Aynen.
E, çocuklarınla beraber büyüyorsun. Gözün çok açılmıyor.
Yusra, Yusra mesela şu an sekiz yaşında.
İyi oluyor yani. Tabii mesela inanmıyorlar. Ben evli bir çocuğum var dediğimde ya da Yusra ile gezdiğim zaman ablası zannediyorlar beni. Belki siz de öyle zannediyorsunuzdur. Ersan aynı şekilde çocuklarıyla gezdiği zaman abisi zannediyorlar. Bizi aynı şekilde evli zannetmiyorlar. Kuzen misiniz, kardeş misiniz diye biz çok sorular alıyoruz yani.
Bir de bizi benzeten çok oluyor birbirimize.
Evet. Sizce biz birbirimize benziyor muyuz arkadaşlar? <laughs> Ben benzetemiyorum ama hani genelde derler ya eşler birbirine benzer ya huyuna ya da ne bileyim suratına falan filan. Sizce biz birbirimizi tamamlıyoruz yani tencere kapak misali.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
<laughs> Öyle.
Evet.
İnşallah sizlere de böyle güzel bir evlilik nasip olur arkadaşlar.
Amin arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Videomuz burada bitmiştir.
Allah'a emanet olun.